Merhaba arkadaşlar. Bugün PK DXD oynuyoruz. O zaman oyunumuz başlasın bakalım. Bugün neler neler yapacağız PK DXD'de. Şimdi arkadaşlar oyuna giriyoruz. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar. Tamam. Şimdi böyle para falan geliyor, bonus geliyor. Benim karakterim bu şekilde. Adım Berinay. Beni de ekleyebilirsiniz. Evinde 4 yeni beğeni al diye bir şey geldi. Şimdi evime gidelim. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu şekilde birlikte oynamaya çalışacağız. Ya da arkadaşlar birlikte oyun oynayalım. Buradan arkadaşlar ben oyun oynamak için oyun bölümüne tıklıyorum. Oyunlarımdan gireceğim. Bakıyorum da böyle parkurlu güzel bir oyun olsun diyorum. Parkur diyor. Oynaya giriyorum. Bakalım nasıl olacak. Girdik arkadaşlar. Böyle bir şeyler çıktı. Arkadaşlar böyle şurada parkur gibi bir şeyler olması gerekiyor. Ha, şuradan star diyor. Buradan başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar süre ver bir dakika. Açın kapıyı. Ha. Arkadaşlar buradan gidiyoruz. Ay ne oldu arkadaşlar? Buradan yine başlayalım. Açalım arkadaşlar kapıyı. Tamam. Şimdi buradan giriyoruz. Dikkatli olmamız gerekiyor galiba.
Arkadaşlar bir yeri geçtik şöyle. Buralara değmememiz gerekiyor. Siz de buralara değmeyerek buraya geçebilirsiniz. Bu zile geldik arkadaşlar şimdi. Ay ne oldu? Heh. Ha, burası yanıyor. O yüzden buradan gideceğiz. Hayır. Ay arkadaşlar yine yandım. Buradan. Arkadaşlar yanıyorum ben burada. Buraya geçmemiz gerekiyor. Ay arkadaşlar sürekli yanıyorum. Bir daha geçeceğiz. Geçmeye çalışacağız daha doğrusu. Arkadaşlar bu da olmazsa arabayla geçmeyi deneyeceğim. Ay kaykayla geçeceğim arkadaşlar. Ay ama. Arkadaşlar kaykayla hiç olmuyor. Buradan geçmemiz de gerekiyor maalesef. Çünkü başka yolu da yok yani. Arkadaşlar geçiyoruz galiba, nazar değmesin. Arkadaşlar lütfen beni kucağına al aşkım. Beni kucağına alıyorlar. Öyle güzel gidiyorlar ki. Arkadaşlar siz de PKDXD'de bana istek atabilirsiniz. Ben burayı böyle geçiyoruz. Arkadaşlar çok hızlı deneyeyim mi? Aa evet arkadaşlar kucağıma aldı beni. Kucağıma aldı. Hadi geç. Geçti bir dakika. Arkadaşlar beni kucağında taşıyor. Bakar mısınız? Geçin hadi geç geç hadi geç. Bekliyorum arkadaşlar. Beni birisi kucağına aldı. Demiştim kucağına al diye. Arkadaşlar çok güzel. PK DXD oynuyoruz. Kelp. Beni de ekleyin bu arada PK DX'e. Hadi gitsene. Arkadaşlar bu bizi yine mi aynı yere getirdi? Ben mi yanlış görüyorum? Arkadaşlar yine aynı yere geldik.
Arkadaşlar ben buradan kendim gideceğim mecbur. Kız nasıl gitti ya? Kızın çok tecrübesi var bu arada. Ay. Arkadaşlar şak diye gidiyorlar bu arada. Hiç zorlanmıyorlar. Arkadaşlar beni bir daha, bir daha kucağına alsın o kişi. Lütfen, çok ihtiyacım var şu an. Arkadaşlar delireceğim. Şu an arkadaşlar gidiyorum, anlıyor musunuz? Gidiyorum yani. Bye diyor resmen. Arkadaşlar yandan gidebilirsiniz diyor. Gidilmiyor ki yandan da. <laughs> Diyor mio da. Arkadaşlar burada niye yanda boşluk bırakmışlar? Düşmemiz için. Arkadaşlar ben bu oyundan çıkıyorum. Yeniden dünyadayız oyun diyorum yani. Yeter yani, size evimi göstermek istiyorum gerçekten şu an. İstemiyorum arkadaşlar, vazgeçtim. Birlikte evime gidelim. Şöyle geldik arkadaşlar evime. Arkadaşlar 7 beğeni olmuş evim. Neyse arkadaşlar evimin içine giriyoruz. Evim bu şekilde. Bu arada arkadaşlar karakterimi değiştirdim. Öbür oyun videolarından da zaten fark etmişsinizdir. Buradan uçuyoruz. Yukarıya çıkıyoruz. Böyle yukarısı. Burada bu şekilde yatabiliyoruz. Buradan kalkıyoruz. Buradan yemek alabiliyoruz. Böyle yiyoruz. Sonra buradan intihar ediyoruz. Tövbe estağfurullah. Sonrasında böyle bir oyun odamız var. Burada tuvaletimiz var. Mario yani benim gerçek kuşum. Papağan, sultan papağanı kuşum. Burada yıkanıyor. Hatta size göstereyim. Bakın yıkanıyor. Ben de burada yıkanabiliyorum. Şimdi içine gireceğim. Girdim arkadaşlar bu şekilde. Bu arada arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle PKDX'de beni ekleyin. Ben size kabul ederim arkadaş isteklerinden. Bakın arkadaş yerine giriyoruz. Arkadaş istekleri diyor.
Tek böyle bir kişi arkadaş isteği atmış. Ama maalesef bunu ben atıyorum. Pardon, bunu ben atmışım. Arkadaşlarım da burada. Bir sürü arkadaşım var bu arada. Ama hiçbir şu anda aktif değil.
Hello, Game Awards. I assume you are all familiar with the Squid Game, because not everyone can physically.
Arkadaşlar reklam izliyoruz burada. Reklamsız olmuyor. Reklam değildir ama reklam çıkıyor. Neyse, reklama atladık arkadaşlar. Şimdi bu şekildeydi evimde. Evimizden de çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz acaba? Nereye gitsek? Başkasının evini gezelim arkadaşlar. Kuş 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 kuş. Böyle birinin arkadaşlar evini gezeceğim. Arkadaşlar. Evini gezeceğim yani. Kızın evini gezmeye gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar. Arkadaşlar kızın evi bu şekilde. Kızın evinde bir tane foto çekeceğim. Görsün yani. Bir zahmet. Şöyle kuşumla ama isimleri göstermeden foto çekeceğiz. Kuşum buraya bak. Kuş bakmıyor. Şöyle çekeyim ama. Arkadaşlar poz da verelim. Tamam. Kuş buraya bak. Böyle arkadaşlar çektim. Bunu da akışta paylaş. İşte paylaş. Arkadaşlar paylaşılıyor. Bunu da paylaştık. Arkadaşlar bu arada beni eklerseniz böyle şeyler de var. Böyle fotoğraflarım da var. Hesabım Berinay dediğim gibi. Kesinlikle beni eklerseniz bunları da kaçırmazsınız diyorum. Ve arkadaşlar gidiyorum. Bu evden de çıkıyoruz. Bu arada yılbaşı şeyi yapmış evine. Gayet de güzel olmuş ama yılbaşı bitti maalesef. Böyle bir şey daha yapmış. Ama ben de böyle bir şey giydim yılbaşı bitmesine rağmen. Neyse, benim evimin tam yanında bu arada. Siz de bu eve de girebilirsiniz. Adı da bu şekilde gördünüz siz. Şimdi bu ne? Aa, bu ne? Neyse. Arkadaşlar. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay. Bay bay hareketi yapayım. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Like like like. Bay bay.